Öğretmenlerim, kıymetli öğrenciler. Öncelikle sizinle olmaktan onur ve gurur duydum. Hepinize teşekkür ederim. Çok vaktinizi almayacağım. Beni sadece bir on beş yirmi dakika o kadar sunum yapacağım. Dinlemenizi istiyorum. Öncelikle adım Oktay Kaya. bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Aslen Sivas Suşehirliyim. Vatani görevimi dünyanın hiçbir yerinde olmadığı gibi kınalar yakarak davul zurnayla her anne babanın oğlunu askere gönderdiği gibi annem babam beni davul zurnayla askere gönderdi. bin dokuz yüz doksan üçte Tunceli Ovacık'ta görevimi yaparken biz, e, şoförlüğüm de iyi olduğu için komutanın şoförü, postası ve koruması oldum. Atışım da çok iyiydi. Dolayısıyla Tunceli'de görev yaparken bir arkadaşımız çatışmaya girmişti. O çatışmada yara alınca üstündeki bombalar patladı. Arkadaşımız şehit oldu. Onun mevlütünü yaparken bize Yeşilyazı Karakolu baskını oldu dediler. Biz de tabii ilçe jandarma komutanlığı olduğumuz için o çatışmaya, e, takviye kuvvet olarak giderken yolda gelin arabası geçti. Gelin arabası geçerken bize yolda pusu var. E, size P K K'lılar, teröristler size pusu kurdu diye söylemedi. Demek ki korkuttular onları. Dolayısıyla orada pusuya düştük. Komutanlarımız, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki komutanlarımız çok donanımlı. Çünkü biz bir savaşçı milletiz. Ama hiçbir zaman hiçbir ülkeyi işgal etmedik. Bazı ülkeler gibi sömürmedik de. Dolayısıyla orada komutanlarımız yarısını indirince biz orada çatışmaya girdik. Bizi pusuya düşürdüler. Arkadan gelen askerler hem bizi kurtarmaya hem de o karakolda basılan, e, askerlerimize çatışmaya, onlara yardıma gitmek için mücadele ederken, e, sağlı sollu evlerin üstlerinden köyün girişinde bizi pusuya düşürdüler. Dar bir boğazda, e, dar bir alanda. Geri dönüş de yapamadık arabayla. Tabii çatışma esnasında hepiniz film seyrediyorsunuz. Adamlar mermi atıyor, mermisi hiç bitmiyor. Yaralanıyor, ölmüyor. Yok öyle bir şey. Yani oyunlarda da çok şiddet uygulanıyor. Ee, işte vuruyorsun, öldürüyorsun, çok can kazanıyorsun, çok para kazanıyorsun. Halbuki öyle değil arkadaşlar gerçek hayatta. Ben vurulunca böyle bir kolumda bir elektrik çarpması hissettim. Sol kolumdan iki mermi aldım. Halen merminin çekirdeğinin birisi sol kolumda. yirmi dokuz senedir taşıyorum. O da vücutta, e, iltihap yapıyor.
Dolayısıyla sağ kalçamdan bir mermi aldım. Sonra üç sene tedavi gördüm. Parça parça üç ay, beş ay almak vasıtasıyla. Ee, çatışma devam etti. Hemen kolumdan yaralanınca komutan dedi ki dönemiyoruz. Takviye kuvvet gelecek. E, seni döndüreceğiz. Hemen ayağımdaki botların bağını çözdük. Kolumu bağladık. Normalde kol bağlanınca ara sıra açıp turnike yapmak lazım. Kim düşünüyor turnikeyi? Şarjörümü yanımdaki İhsan Astsubay takıyor. Ben çatışmaya devam ediyorum. Ee, tabii bu çatışma sıcak bir çatışma. Orada tabii bazı öğrenciler soruyor. Ne hissettiniz? Yani ne hissedeceksin? İnsan e, ölümün ensesinde olduğunu, bir nefes kadar yakın olduğunu anlıyor. Dedim ki inşallah şehit olurum. Eğer ölürsem zaten şehitim. Çünkü niye? Bu vatan için, bu bayrak için, bu ezan için ve siz değerli gençler için, bu ülke için siz burada rahatça ders yapın, okuyun, hayatta kalın diye siz farkında değilsiniz. Şu anda ders yapıyoruz ama orada dağlarda metre metre gezen, aç susuz, sefil telef üç ay botları ayağından çıkarmadan görev yapan asker polis var. Ama bunun yanı sıra görünmez nefer ve kahramanlar var. Kimler? Kaymakamlar, belediye başkanları ve oradaki öğretmenler, doktorlar. Çünkü onlar da doğuda görev yapıyor. Çünkü öğretmenlerden de şehitler var. Dolayısıyla bu görevi orada icra ettik. Orada bir sürü çatışma, çatışmaya girdim. Bir sürü şehidimiz oldu. Sonra beni aldılar. Ovacık'tan merkeze getirdiler, alay komutanlığına. Helikopterle götürdüler, bayılmışım. İki gün sonra gözümü açtım, Elazığ'dayım. Ondan sonra tabii kendimi hissetmiyorum. Soğuk bir yere, hani kan akışı dursun diye beni morg gibi bir yere koymuşlar. Yani soğuk alandayım. Orada da ortopedi olmadığı için hadi beni Tunceli'den aldılar getirdiler Elazığ'a, Elazığ'dan aldılar getirdiler Ankara'ya. Geçti dört gün. Sonra televizyonlara baktık. E, gazetelere baktım. E, Oktay Kaya şehit e, haberi çıkmış. Tabii komutanım da hani orada çatıştı ya, askerleri çok yaralanınca Giresun Göreleli rahmetli şehit yüzbaşı Temel Koğlu o çatışmada iki mermi aldı, gelmedi bizimle. Ben burada askerlerimi bırakamam dedi. Üçüncü mermiyi de şakağından alarak şehadet şerbetini içti. Kendisi şehit oldu. Sonrasında aileme nasıl anlatacağım dedim. Dedim göreve giderken düştüm, ayağım kırıldı, gelin dedim. Onları çağırdım. Haber vermediler. Ben tabii ailemi bir on gün sonra arayabildim. Yoğun bakımda yatıyordum. Ondan sonra geldiler, gördüler, anlattık. Ee, bu olaydan sonra hayatımızda tedaviler, süreçler, bir takım şeyler oldu. Sonra evlendik. Üç tane kızım oldu. Şu anda biri de burada. Onun okulunda sunum yaptım, geldim. Bir tanesi köy hizmetlerinde okudu. Ee, kızımın biri doktor oldu. Birisi gastronomi bitirdi. Biri de halen okuyor. Diyeceksin bunu niye anlatıyorsun? Hepiniz okuyacaksınız, iyi bir yere geleceksiniz veya gelemeyeceksiniz. Bu ülke için ne yaparsanız yapın, Görevini en iyi yapan vatanını en çok sevendir. Şehit aileleri ve gaziler ne istiyor? Sizden ne bekliyor? Vatana hizmet etmenizi bekliyor. Sadece askerlik mi? Hayır. Görevini en iyi yapmak. Yani bir şehit ailesi gazi geldiğinde sadece bir saygı duysanız, ona bir tebessüm etseniz veya şehitlikleri ziyaret etseniz. Bakın Çanakkale'yi gezme diyorlar. Gezme değil, ziyaret. Yani bugün senin ecdadın orada yatıyor. on iki yaşında bir asker çocuk dipçik yere sürtüyor vatan savunmasında. Ama yeni nesillere bakıyorum. Benim çocuklarım da dahil olmak üzere herkes öyle bir şeye girmiş, havaya girmiş. Yurt dışına kaçalım, gidelim, okulu bitirelim, orada çok maaş var. Vatan parayla satılmaz. Biz siz yurt dışına kaçın diye de bedel ödemedik. Bunu doktor kızıma da söylüyorum. Şimdiki kızıma da, buradakine de söylüyorum. Her ne olursa olsun gideceğiniz tek yer burası. Tek kimliğimiz var. Türkiye Cumhuriyeti kimliği. Bu vatanda öyle kolay kazanılmadı. Parayla alsalar dahi biz onlara burayı yar etmeyiz. Dolayısıyla bu vatan için teknoloji üreteceksiniz, ilaç üreteceksiniz. Ülkemizi kalkındıracak olan gelecek nesiller sizsiniz ve sizden sonrakilere sizler teslim edeceksiniz. Savaşta en önce kaçanlar farelerdir. Biz savaştan kaçan bir toplum değiliz. Olmadık da. Geçmiş tarihimize baktığınızda da bazı ülkeler gibi hiçbir ülkeyi de işgal etmedik. Dolayısıyla ülkemizin, bayrağımızın, vatanımızın kıymetini bilmeliyiz. Her şeyden önemlisi, ben sosyal medyada görüyorum, öğretmenlerle dalga geçiliyor, doktorlar şiddete uğruyor. Peki bunun altyapısı nedir? Ne kadar çok can alırsam, ne kadar öldürürsem o kadar puan alıyorsun. Hayat öyle değil. Yani ne yapacağız? Can vermek için, topluma faydalı bir şeyler yapabilmek için önce birbirimize karşı saygılı, seviyeli ve merhametli olacağız. Türk milleti ve Müslüman bir insanın gerektirdiği, dinimizin gerektirdiği nedir? Merhamet. Merhameti olmayan insan hayvana da şiddet uygular, çocuğa da şiddet uygular, eşine de şiddet uygular. Ağaçların dallarını kırıyorlar, buduyorlar. Bir ağacı yetiştirmek de kolay değil. Her şeyin, şiddetin her türlüsüne karşıyız. Siz de böyle yetişmelisiniz. O yüzden araştırın. Kendinizi geliştirin. Burası bir ilim yuvası. Bu ilim yuvasından dakikanızı boşa harcamayın. Bu gençliğiniz gelmeyecek. Şimdi benim kızım kendi okuduğu liseye dört sene sonra gitti. Görüyor, hoşuna gidiyor. Ama ömür geçiyor. Yiğit ölür, namı kalır, bir de bıraktığı eseri kalır. Bu ülke için eser bırakın. Ben buraya parayla gelmiyorum. Beni kim çağırırsa gidiyorum. Gönüllü olarak bu işi yapıyorum. Niye? Sizin akıllarınızda nokta kadar kalabilmek için. Şehitliğin, gaziliğin anlamını anlatabilmek için. Bununla ilgili bir takım şeyler de anlatacağım size şimdi.
Şimdi ben dedim ya kendim ga- gaziydim, şehit yazmışlar. on yıl sonra şehitlikleri ziyaret ediyorum böyle ara sıra gittiğim yerlerde, illerde. Kocaeli'nde şehit bayraklı olan yerleri ziyaret ediyorum. Şehit işte orada yatıyor demektir. Gittim ziyaret ettim. Baktım ki şehit Oktay Kaya. Aa dedim, ben bunun dedim babasını bulmalıyım. Gittim buldum çocuklar. Ve adamın tek oğluymuş, biliyor musunuz? Şimdi benim on iki senedir, yaklaşık on üç senedir manevi babam. Benim de babam öldü. Ben ona evlat, o bana baba oldu. Bakın ülke o kadar tevafuklarla yaşıyor ki bak söylerken bile sesim titriyor. Ve biz gaziler, şehit aileleri, öğretmenler niçin benim için çok değerli biliyor musun? Çünkü hayatınıza yön veren insanlar. Ablam da öğretmen. Öğretmenle ilgili bir şey de anlatacağım. Bir kızımız, iki tane kızımız var, şehit çocuğu. Babalarını hiç tanımadan büyüdüler. Ve bu kız çocuklarının birisi liseden terk etti. Kardeşi de dedi ki, ben nasıl üniversitedeyim, Maltepe'de okuyorum. Ben bir şekilde bir iş bulurum. Sen işe gir, iş hakkını ona verdi. Sonrasında kızımız imtihana girdi, K P S S'den öğretmen oldu. İsmini vermiyorum. Şu anda burada öğretmen Pendik'te. Açtı bana gece saat on iki buçuk bir. Oktay abi ben kazandım, mutluyum, huzurluyum ama ağlıyor. Kızım niye ağlıyorsun? Babamın şehit olduğu yere vermişler beni dedi. İstifa edeceğim dedi. Dedim ki hayır. Senin baban orada şehit oldu. Niçin? O bayrak için, o vatan için, o toprak için. Sen gideceksin, o şehitliği, gaziliği daha güzel anlatacaksın. Vatan sevgisini o çocuklara aşılayacaksın. Senin görevin büyük. Gitti iki sene orada kaldı. Tarih iki bin on beş Sur olaylarının olduğu tarih. Hendek operasyonu. Kız bana çatışmalar oluyor. Evine kurşunlar tesadüf ediyor. Diyor ki Oktay abi inşallah şehit olurum. Babam gibi onun yanına giderim. Yok dedim. Geldi ve Pendik'te şu anda Merkez İlköğretim Okulu'nda öğretmen. Sonra bir uzman çavuşla evlendi. Yani hayat nelerle karşılaştıracağını bilmiyor insan. O yüzden bu vatanın görünmeyen kahramanları var. Ve bunun için bedel ödeyenler var. Size küçük bir anekdot daha anlatacağım. Maltepe Üniversitesi'nde Dilek Ağacı programı yaptık. Dilek Ağacı neydi? Biz şimdi diyoruz ki gaziyiz, çocuklarımıza her türlü şeyi sunuyoruz. Şehit çocuklarına da her şeyi devlet veriyor. Ama babasının eksik organını devlet vermiyor ki. Onu eksik olarak yaşıyor. Babası annesi işte diyor ki biz diyor her şeyi sağlıyoruz. Değil ama. Gazi arkadaşımızın gözleri görmüyor.
Tabii çocuk babasına sarılırken babası gördüğünü halen yirmi yıl olmuş, yani görmediğini kabul etmiyor. Oturuyor, kızını çağırıyor, kızına sarılıyor. Üç tane kızı var onda. Onun da kızının birisi Tekirdağ Üniversitesi Fakültesi'nde okuyor. Kabullenemiyor. Ve çocuk yazmış. Babama söylemeyin. Babamın gözü görmüyor. Beni hiç sinemaya götürmedi ama kırılmasın. Beni sinemaya götürür müsünüz diyor. Çocuk hiç sinemaya gitmemiş. Niye? Babası gözü görmüyor diye. Biz aldık çocuğu sinemaya götürdük. Daha ilgincini söyleyeyim. Babasının ayakları yok. Bisiklete binemiyor. Ben bisiklet almadım ama bir paten alırsanız babamın haberi olmaz. Onu alırım, patene binerim diye. Paten istedi çocuk. Halbuki biz her eksiğini, her şeyini, her oyuncağını alıyoruz zannediyoruz. Değil. Yani insanlar ya işte beş tane şehit var. On tane yaralı var. O şehidin evine ateş düşüyor. Onun çocuğu bir ömür boyu baba demeden büyüyor. Sizler onlara abla, abi, anne, baba olacaksınız işte. Yaralarını saracaksınız. Unutmayacaksınız. Unutturmayacaksınız bu vatan için bedel ödeyenleri. Babasının gözü yok. Belki psikolojik sorunları var. Adam halen görmediğini kabullenemiyor. Kolay değil ki bir organını kaybedip de onu kabullenmek. Dolayısıyla bu vatan için bedel ödeyenleri unutmayın. Ben halen bugün yirmi dokuz yıl olmuş, halen aynı havayı teneffüs ediyorum. Ve bir oğlu var, başka yok, onu şehit verenler var. Hele ki daha ilgincini söyleyeyim, Pendik'te Boşnak birisi sekiz ay arayla iki oğlunu birden şehit vermiş. Yani siz zannediyor musunuz ki tüm bayraklara bakın, bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağı gibi bayrak yok. O rengini o şehitlerden almış. Bu sınırları korumak için dört tarafımız denizlerle çevrili. Bana göre dört tarafımız da düşmanlarla çevrili. O yüzden hangi işi yaparsanız yapın, severek, isteyerek ülkem için, vatanım için, bayrağım için bu ülkeye hizmet edeceğim. Paranın önemi yok. Parayı bir şekilde bulursun. Diyelim ki çok paranız var. Çok eviniz var. Ya oturamayacağın kadar evin olsan olur. Geçen gün kızımla oturuyorum, konuşuyorum balkonda. iki üç gün oldu. O doktor olan. Baba dedi, bize ev almak için, araba almak için uğraşma. Biz kazanırız. Sen bizim için sağlığını kaybettin. O yüzden e, sizin için bedel ödeyenleri unutmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınızı almak istiyorum. Onunla ilgili de söyleyeceklerim var. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Sorunuz var mı çocuklar? Yok değil mi? Peki. Size hayatımdan bir şeyler anlatacağım. Bu Erenköy'de Üstün Zekalılar Okulu var. Araştırın. sekiz on yaşında çocuklar. İlkokulda. Bana dedi ki, soru sorabilir miyim? Ben üniversitelere de gidiyorum. Diyeceksin sadece burada mı? Şimdi demin eğitime gittim, gene seminer verdim. Hiç tutamıyorum kendimi. Dedi ki, sen Sivaslısın ve Tunceli'de şey gazi olmuşsun. Üç tane kızım var dedi. Bir doğuluyla kızını evlendirir misin? Bakın sekiz on yaşında bir çocuk sorduğu soru. Dedim ki neden olmasın? Biz dedim Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle etle tırnak gibi değil, etle kemik gibi olmuşuz. Kız alıp kız vermişiz. Aynı mezarlıkları paylaşıyoruz. Mümkün değil, bizi kimse ayıramaz. Kısmet neyse odur. Sonra öbür çocuk çıktı. Saçlarını da şöyle atıyor, tiki var. Peki dedi, yeniden dedi orada gider görev yapar mısın? Evet dedim, seve seve. Gider bu sefer de şehit olurum dedim. Hiç önemli değil. Sonra öbürküsü sordu. Dedi ki vurulunca ne hissettin? Dedim ki kan kokusunu aldım. Ölümün bir nefes kadar yakın olduğunu o zaman anladım. Peki bizleri koruyan nedir? Bugün bir cenaze defnedilirken ne diyoruz? Şehitlerin, gazilerin, evliyaların, enbiyaların yüzü suyu hürmetine diye. Bizim manevi değerimiz büyük. O maneviyata layık bir şekilde bu madalyayı takacağım. Ama sokaklarda takmıyorum. Bize dedim yaşarken değer verin. Nasıl? E sen otobüse, trene, vapura biniyorsun. Ama yaşlıya yer vermiyorsun. Biz öyle bir toplum olduk ki üzülüyorum, gençleri görüyorum. Ben diyer miyim ki, der miyim? Ben gaziyim, bana kalk yer ver. Benim kalçam sakat, kolum sakat. Demem. Kafasını koyuyor, telefonu eline alıyor. Sosyal medyaya ve telefonlara, internete vakit ayırdığınız kadar tarihinizi bilin, ecdadınızı bilin. Yaşlılara saygı gösterin, engellilere saygı gösterin. Gazi ve şehit ailesi geldiğinde hangi görevi yaparsanız gelin, ona bir tebessüm yeter. Ben gelecek nesillerin, sizlerin bir sonraki gelecek kuşaklara aktaracağınızdan hiç şüphem yok. Ama bu sevgiyi, bu saygıyı kaybetmeyin. Hele ki merhametinizi hiç kaybetmeyin. Sizi seviyorum. Gülen yüzleriniz solmasın. Siz her şeyin iyisine layıksınız. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.
Kıymetli gazimize katılımları ve konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi plaketlerini takdim etmek üzere Sayın Müdürümüz İhsan Aygül'ü kürsüye davet ediyorum.
Siz buyurun oturun, birkaç kelam edeyim ondan sonra. Buyurun hocam. Evet sevgili gençler, Gazimize çok teşekkür ediyoruz. Bu vatan için gazi olmuşlar, birçok şehidimiz var. Biraz önce din dersi öğretmenimiz de söyledi. Estağfirullah. Ve la tegulu limen yuqtalu fi sebilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Şehitler Allah indinde ölüler değillerdir. Ama siz bunun farkında değilsiniz. Cenab-ı Hak şehitleri böyle anıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde diyor ki, gaziler kıyamet günü yaralandıkları günkü gibi kalkacaklar yerlerinden, Allah'ın huzuruna gelecekler. Yaralarından akan kan aynen o günkü kanın rengi gibi olacak. Kokusu da misk kokusu gibi olacak. Gazileri böyle tarif ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle ifade ediyor. Diyor ki, iki iz ve iki damla Allah nezdinde çok ama çok muteberdir. Nedir o iki iz ve iki damla diye baktığımız zaman karşımıza şu çıkıyor. İki damladan birisi Allah korkusundan dolayı gözden akan yaş. Çok kıymetli Allah için. Allah buna çok değer veriyor, çok önem veriyor. İkinci damla şehidimizin, gazimizin yarasından, vücudundan akan kan damlası. Bu da Allah indinde çok ama çok makbul bir damla. İki iz, bu izden bir tanesi insanın Allah'a ibadet ederken vücut azalarında meydana gelen iz. Mesela namaz kılıyorsunuz, alnınızı secdeye koyuyorsunuz. Allah indinde Allah'ın huzuruna çıktığınız zaman bu alnınız ay gibi parlayacak. Bunun namaz kıldığı belli olacak. Dizleri koyduğunuz yere koyduğunuz Yerdeki o dizlerinizdeki izler. Ellerinizi secdeye giderken koyduğunuz ellerinizdeki izler vesaire. Allah buna çok değer veriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesi. Diğer iz hangisi? Diğer iz de şehitlerimizin ve gazilerimizin o yara izleri. Allah nezdinde çok ama çok makbul olan izler. Düşünebiliyor musunuz? Oktay Bey şu anda karşınızda, bu gazimiz Allah'ın ve Resulullah'ın önem verdiği, değer verdiği şeyleri üzerinde taşıyan şahıs. Peki hal böyleyken şair diyor ya, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Zira toprağa su katarsınız, balçık olur, çamur olur. Toprağa kan katarsınız, vatan olur. Bizim vatanımız böyle bir vatan. İşte şehitlerimizin ve böyle gazilerimizin kanlarıyla sulanmış ve vatan olmuş topraklar, bizim topraklarımız. Gençler, sizler sanırım dokuzuncu sınıflar değil mi hocam bunlar?
dokuz on.
Evet, dokuz on. Yaşınız buna belki müsait değil, belki değil, öyle bilmiyorsunuz da. Şöyle geriye doğru bir düşünün. seksenli, doksanlı yılları bir düşünün. Hatta daha öncesi yetmişli yılları bir düşünün. Biraz önce gazimizle konuşurken de söyledim. Her gün birçok yerden şehit ve gazi haberleri alıyoruz. Yabancı ülkelerin, bize düşman olan ülkelerin maşası olan insanlar ülkeyi bölebilmek için gençleri birbirine düşürüyor. İnsanları birbirine düşürüyor ve sürekli Türkiye'mizin her yerinden kavgalar, çatışmalar, şehitler ve gaziler haberleri alıyoruz. Benim kardeşim de doksanlı yıllarda askerken sürekli kulağımız haberlerdeydi. Arazide sürekli çatışma halindeydi. Acaba şehit mi oldu, gazi mi oldu, sağ mı değil mi diye hep haberleri dinlerdik. Korkular içerisinde. Bu günleri geçirdi bu millet. Siz şu anda Allah'a hamdü senalar olsun. Böyle bir çatışmalar vesaireler yok. Bu terörden temizlendi bu beladan ama hala o maşalar dışarılardan yine ufak tefek saldırmaya devam ediyorlar. Siz zannediyorsunuz ki geçmiş yıllarımız böyleydi. Değildi. Çok kötü zamanlar yaşadık bizler. O halde şehitlerimizin ve gazilerimizin kıymetini bilmeliyiz. Onlar bu toprak için can veren, efendim yaralanan insanlarımız. Bu nedenle bizim için kendileri çok kıymetlidir. Gazimize de huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, bu duygu ve bu düşüncelerle Terörsüz, çatışmasız, inşallah şehit, gazi haberleri duymadan mutlu yıllara hepimizi Cenab-ı Hak yaşatmayı nasip etsin diyorum. Bu düşünce ve duygularla gazimize plaketini takdim edeceğim inşallah. Herhalde iki tane niye?
Diğeri gelmeyen gazi.
Ha, gelmeyen için o zaman buna bakalım.
Biri Hakkı Bey'in
Bu Kadir Bey için, bu sizin için. Evet.
Bir daha alkışlayalım lütfen.
Çok teşekkür ederim. Bizim mutluluğumuz bu işte. Sizin, sizlerle bir arada olmakta ve bunu da bir anı olarak saklayacağız. Teşekkür ediyorum. Sabırla dinlediniz. Allah'a emanet olun.
Diğer gazimize de bunu
Ben onu ulaştıracağım kendisine.
Evet, Kadir Bey'in Kadir Bey'in
ulaştırırsanız memnun oluruz.
Kadir Bey'in kendisi bakın gazi olduktan sonra biz hala zannetmeyin ki evde oturuyoruz.
plaketi.
Arkadaşlarımız Diyanet'te çalışıyor, değişik kurumlarda çalışıyor, öğretmen olan e, veyahut da değişik kurumlarda çalışan bir sürü şehit ailesi ve gazi var. Bugün de arkadaşı kanserden vefat ettiği için onun eşiyle falan onunla ilgilendiği için gelemedi. Onun plaketini de sizin adınıza ve okul müdürüm adına, öğretmenlerim adına vereceğim. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.